Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Bu perşembe günü Player of the Week gelecek. Peki haftanın oyuncularında kimler olabilir? Onunla alakalı bir çalışmayla karşınızdayım arkadaşlar. Fakat Player of the Week tahmin videosuna geçmeden önce dünkü bazı gelişmelere değinmek istiyorum. Dün pazartesi itibariyle yeni bir kampanya başlattı Konami. Küçük bir kampanya diyebiliriz. iki hafta sürecek. Dün başladı ve oyuna her gün girdiğimizde on bin D P antrenör puanı hediye etmekte. Toplamda yüz kırk iki bin D P hediye edilecek. iki hafta boyunca sürüyor bu. Her gün oyuna girdiğimizde on dört gün boyunca onar bin D P'den yüz kırk bin D P kazanacağız. Dün başladı. yedi Kasım tarihinde de bu kampanya sona erecek. Ayrıca dün Napoli takımının oyuncuları geldi. Bir de bizim milli takımımızı getirdiler. Tabi eFootball parasıyla top açılımı şeklinde on bir tane futbolcumuz var. Hepsini almak istersek bin yüz eFootball parası harcamak gerekiyor. Bizim oyuncuların bir maksimum seviyelerine bakalım istiyorum. Yüksek seviyeli futbolcularımız var. Hakan Çalhanoğlu normalde doksan beş seviyeye kadar çıkıyor ve bizim oyuncuların hepsinin oyun tarzına baktığımızda doksan. Oyun tarzını ilerleme puanı harcamayacağız. Tamamen istediğimiz şekilde oyuncuları geliştirebiliriz. Hakan Çalhanoğlu doksan beş seviyeye çıktığında takımımızda ise doksan sekiz seviye görüyor. Tabii ki burada, e, takım oyun tarzı ustalığı seviyesi, takım ruhu da diyebiliriz eski adıyla doksan dokuz ya da yüz seviye görmesi gerekiyor. Takım ruhu doksan dokuzdan aşağı olursa diyelim ki doksan sekiz, doksan yedi gibi değerler. O zaman Hakan Çalhanoğlu'nu kadromuzda doksan yedi olarak göreceğiz. Takım ruhunu doksan dokuz ya da yüz seviyeye çıkarmamız gerekiyor. Öyle bir durumda Hakan Çalhanoğlu takımımızda doksan sekiz seviyeye çıkıyor ki Hakan Çalhanoğlu'nun da en yüksek seviyeli kartı bu. Enes Ünal doksan ikiye kadar çıkmakta. Kadromuzda ilk on bire yerleştirdiğimizde doksan beş seviyeyi görüyor. Çağlar Söyüncü doksan iki, kadromuzda doksan dört seviye. Ferdi Kadıoğlu sol bek futbolcusu doksan iki seviye, kadromuzda doksan dördü görmekte. Cengiz Ünder sağ açık futbolcumuz doksan üç seviyeye kadar çıkmakta. Kadromuzda doksan altı gibi bir seviye görüyor. Kalecimiz Uğurcan Çakır da doksan üç seviye, kadromuza koyduğumuzda doksan altı seviye görmekte. Zeki Çelik sağ bek futbolcumuz doksan üçten doksan beşe kadar çıkıyor. Göbek futbolcumuz Orkun Kökçü doksan bir, kadromuzda doksan dört. Ben Orkun Kökçü'nün daha yüksek seviyeye sahip olmasını da isterdim. Takımında oynuyor. Zaman zaman goller de atmakta. İyi de performans sergiliyor. yirmi bir yaşında. Biraz daha yükseltebilirlerdi. Merih Demiral stoper futbolcumuz Atalanta takımında da düzenli forma giymekte geçen seneden beri. doksan dört, e, takımımızda doksan altı seviyeyi görmekte. Kerem Aktürkoğlu Galatasaray takımının sol açık futbolcusu, milli takımımızın sol açığı doksan iki seviye, kadromuzda doksan dört seviye görmekte ve son olarak Salih Özcan Borussia Dortmund takımında forma giyen milli futbolcumuz, göbek futbolcumuz, yok edici oyun tarzına sahip, doksan seviye, kadromuzda doksan üç. yirmi üç yaşında. Salih'i de biraz daha yükseltseler de iyi olurdu. Dortmund takımında oynamaya devam ettikçe Salih Özcan'ın da seviyesi ilerleyen dönemlerde artacaktır. Bakıldığında bazı futbolcularımızın seviyesi gerçekten çok yüksek. Başta Hakan Çalhanoğlu, Merih Demiral, Cengiz Ünder gibi yüksek seviyeli futbolcularımız var. Buradan top açılımı yaptınız mı? Bir ya da iki tane de olsa bir şansınızı denediniz mi? Geldiyse de kimler geldi ya da kimlere tek attınız, yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Perşembe gününe geçecek olursak da haftanın oyuncuları gelecek. Peki hafta sonu liglerinde iyi oynayan, iyi performans sergileyen futbolcular kimler? Bu perşembe kimler gelebilir? Onlara baktığımızda Barcelona takımından başlamak istiyorum. Ousmane Dembele. Sol açık futbolcusu Dembele Barcelona takımında bu hafta şov yaptı. Sezona baktığımız zaman ara ara da güzel maçlar çıkardı. Konami seçmemişti ama artık bu sefer seçer diyoruz. Bir gol, üç asisti var. Barcelona takımının dört golünde de doğrudan katkısı var. İyi bir sezon geçirdiğini de söyleyebiliriz. Genele baktığımızda çok sakatlıklar yaşadı geçtiğimiz senelerde. O Barcelona takımında beklenen patlamayı bir türlü gerçekleştiremedi. İnşallah bundan sonra herhangi bir sakatlık da yaşamaz. Böyle de devam eder. Üstüne katlayarak devam eder diyelim. Inter takımına geçtiğimizde Lautaro Martinez iki gol bir asist gel yaptı. Gelme ihtimali yüksek bir santrafor futbolcusu. Inter'de deplasmanda Fiorentina'yı dört üçlük bir galibiyetle geçti. Milan takımına baktığımızda Milan'dan futbolcu gelirse bir iki tane aday var. Ön plandaki aday Brahim Diaz diyebiliriz. iki gol kaydetti kendisi. Origi var santraforları. O da bir gol bir asist yaptı ama ofansif orta saha futbolcuları Diaz belki gelebilir. Umarız gelirse de yüksek seviyeli bir kartı gelir kendisinin. İspanya Ligi'nde Atletico Madrid deplasmanda iki birlik galibiyet aldı. Burada Griezmann iki gol attı. Bir golü de kornerden, doğrudan gol, kornerden gol attı kendisi. Haftanın golünü kaydetti de diyebiliriz. Griezmann gizli forvet futbolcusu. Sahada birkaç farklı yerde oynatabiliyoruz. Çalım becerisi de var. Gelirse iş yapabilecek oyunculardan birisi. Ben bazen normal kartını da kullandığım oluyordu. Yüksek seviyeli ve Player of the Week kartı da iş yapacaktır. Fransa Ligi'ne gittiğimizde Paris Saint Germain deplasmanda üç sıfırlık galibiyet aldı. Artık Paris Saint Germain'den bir futbolcu gelmeli. Lionel Messi'nin bir gol iki asisti var. Mbappe'nin de iki golü var ama kaçırdığı çok net birkaç pozisyon daha var. Atsa üç dördü çok rahat bulabilirdi. Zaten çok erken hat-trick de yapabilirdi ama kaçırdığı goller vardı. Epey de net pozisyonlarda. E, burada Messi ön planda. Messi gelirse en az bir doksan yedilik kartıyla gelecektir. Kadroda yüz seviyeyi görecektir. En az yani bu seviyelerde olacaktır. Diğer önceki zamanlarda doksan yedilik kartı da gelmişti. Messi büyük ihtimalle gelebilir. Messi'yi seçmezlerse de Mbappe de buradan ikinci bir aday olacaktır. İkisi de oyunun etkili oyuncularından. Umarız hani bu iki isimden birini Konami tercih eder. Kaleci olarak bu hafta baktığımızda Liverpool'a karşı bir sıfırlık galibiyet alan Nottingham Forest takımının kalecisi epey de kurtarış yaptı. Hem de Liverpool takımına karşı kalesini korudu. Henderson.
Geçtiğimiz senelerde Manchester United'da forma giyen kaleci Henderson bu. Manchester'da zaman zaman forma giymişti. De Gea'nın formsuz olduğu dönemlerde. Sonrasında De Gea da formunu yakaladı, formayı vermedi. Henderson kötü bir kaleci de değil. E, Nottingham Forest'ta oynamaya da devam ederse daha da kendini geliştirebilecek bir kaleci. yirmi beş yaşlarındaydı galiba. Evet, yaşı ya yirmi dört yazıyormuş da kartın üstünde. Yani öyle genç bir kaleci. Umarız kariyerine daha iyi bir şekilde devam eder. İtalya Ligi'ne tekrar gittiğimizde Juventus dört sıfırlık galibiyet aldı. Burada iki tane futbolcu var. Bu iki isimden birini tercih edebilir Konami. Birincisi göbek futbolcusu Rabiot. İki gol kaydetti. Göbek futbolcusu, pozisyonu gereği de çok değerli bu. Ayrıca sağ kanat futbolcuları Cuadrado. Sağ kanat, sağ bek oyunda da oynatabiliyoruz. Gerçek hayatta da sağ kanatta her yerde oynayabilen bir futbolcu. İki tane asist yaptı. Ya Cuadrado ya da Rabiot, bu ikisinden birini Konami tercih edebilir. Haftanın diğer dikkat çeken oyuncularına baktığımızda öncelikle bir İngiltere Ligi'ne bakalım. Manchester United deplasmanda Chelsea ile bir bir berabere kaldı. Chelsea'de golü Jorginho kaydetti, defansif orta sahaları. Manchester United'da da golü defansif orta sahaları Casemiro kaydetti. Casemiro ayrıca güzel de bir futbolu var. Çok aman aman tabi abartılamaz ama eğer bu maçtan birini tercih ederse Konami, Casemiro defansif orta saha futbolcusu gol de attı. Belki düşünebilirler. Manchester City üç birlik galibiyet aldı. Belki Manchester City'den oyuncu tercih etmeyebilirler. Çok fazla City'li futbolcular da üst üste gelmeye başlıyor. Arada verebilirler. Ama City, City takımından futbolcu seçerlerse Haaland iki gol kaydetti. Artık alıştık Haaland'ın gollerine. bir gol, iki gol az bile geliyor. Kevin De Bruyne de bir gol ama iyi futbol oynadı. Her ne kadar teknik direktörleri daha zirvesinde değil diyor Kevin De Bruyne için ama attığı gol de çok şıktı. Aston Villa dört sıfırlık galibiyet aldı. Burada forvetleri Ings, Danny Ings iki gol kaydetti. Sol kanattaki futbolcuları Bailey de bir gol bir asist yaptı. Eğer bu maçtan dört gollü de bir maç futbolcu seçerlerse bu iki isimden birini tercih edebilir Konami. Leicester City dört sıfırlık galibiyet aldı. Ligin başlarında çok kötüydüler. Son zamanlarda puanlar toplamaya başladılar. Burada tabii birçok isim var ama hem oyunu hem de attığı gol gereği Maddison belki gelebilecek bir aday diyebiliriz. İspanya Ligi'nde altı gollü bir maç var. Rayo Vallecano Cadiz'i beş birlik galibiyetle geçti. Burada Alvaro Garcia hem iyi futbol hem de attığı golle adaylardan biri ama tabii Konami tercih eder mi bu maçtan futbolcu bilinmez. Fransa'ya gittiğimizde Lyon deplasmanda iki birlik galibiyet aldı. Forvetleri Lacazette bir gol bir asist yaptı. Lille takımı Monaco'yu dört üç geçti. yedi gol var bu maçta. Aslında bu maçtan futbolcu gelebilir. Remy bu maçta iki gol kaydetti. Orta saha futbolcusu oynadığı bölge gereği de iki gol atmasından dolayı adaylardan birisi kendisi ve son olarak Hollanda Ligi'ne gittiğimizde Ajax deplasmanda dört birlik galibiyet aldı. Tabi Hollanda Ligi'nde bol gollü galibiyetleri sık sık görmekteyiz. Özellikle de Ajax gibi güçlü takımlardan. Burada Berghuis iki gol bir asist yaptı. Gelse ve yüksek seviyeli bir kartı olsa heyecan yaratabilirdi. Biraz seviye ekonomini yükseltmesi lazım. Berghuis iyi oyunculardan biri. İnşallah gelir diyelim ve yüksek seviyeli kartı olur.
Bu haftanın dikkat çeken isimleri bunlardı arkadaşlar. Bunların içinde katıldıklarınız ya da bunların dışında sizlerin de düşündükleri isimler varsa lütfen yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Son olarak bizim milli takımdan top açılımı yaptınız mı? E, yaptıysanız kimler geldi ya da yapmayacaksanız neden yapmayı düşünmüyorsunuz? Yorum yazarak görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.